Sevgili dinleyenler, değerli Gaziantep'liler, değerli Şirinler severler. Hepinize merhaba, hepinize iyi günler. Kameramda bir gariplik var, belki bir netsizlik durumu var ama belki sizde öyle değildir benim kameramla alakalı. Evet, bir 5-10 dakika sohbet edeceğiz. Ben daha proaktif, daha dinamik, daha canlı programlar talep ediyorum. Aslında o hoşuma gidiyor. Onun faydalı olduğuna inanıyorum doğrusu ama işte zaten insanlarımızın hazır olmayışı böyle şeylere. İşte akıllı telefon kullanamamak mı dersiniz, internetin yetersizliği mi dersiniz, bazı nedenlerle aradığımız konuklarla sağlıklı iletişim kuramıyoruz. Neyse, bunlar da düzelir zamanla. Şimdi bir yandan da televizyonun sesi açık, kapatalım onu. Aslında biliyorsunuz bizim böyle televizyonlarla, radyolarla, gazetelerle çok direkt bir alışverişimiz yok. Çok direkt bir yakınlığımız yok. Yani onların verdiği haberlerle bir ilişkimiz yoktur anlamında söylüyorum. Ama işte ister istemez memlekette ne olup ne bitiyor diye en azından bir basın mensubu olarak, yayıncı olarak göz atıyoruz. İlgimizi çeken taraflarda olmuyor değil doğrusunu söylemek gerekirse. Az önce tartışıyorlar işte televizyon programında Fakı Baba istifa ediyor. AK Parti'den gelecek hafta İYİ Parti'ye geçecekmiş. Fakı Baba, meşhur Fakı Baba Urfa. Bu durum AKP'yi yıpratabilir, İYİ Parti'yi de iyi hale getirebilir. Ama bunlar hani bir çiçekle yaz gelmez meselesi çok temel şeyler değil. Önemli şeyler ama temel şeyler değil. Öte yandan Çelebi'nin geçişi, RTÜK üyeliği meselesinden dolayı. Çelebi'ye hani herkes küfrediyor, hakaret ediyor, aşağılıyor, sövüyor falan filan ama işte siyasetin arka planını, güç olmanın, iktidar olmanın, rejimin arka planını çok anlamayanlar, ön tarafta sadece siyasal deyim yerindeyse şovları izleyenler arka tarafta ne olduğunu bilmiyor. Yani kuklaları görüyor ama kuklacıyı görmüyor. Aslında AKP sadece MHP ile koalisyon değil. MHP üzerinden özellikle Fethullah Gülen döneminde içeriye atılan, işte Ergenekoncu, Balyozcu vesaire diye atılan bir kesimin, yani ulusalcı kesimin de ortak olduğu, işte Vatan Partisi'nin de oraya doğru yanaşmış olmasının ya da orada konuşlanmış olmasının sebebi bu. Orada bir üçüncü ittifak var. Yani üçlü koalisyon arası. Bunu bugün işte Habertürk'teki programcılar da teyit ettiler. İşte Bengisu Karaca mıdır nedir o hanımefendi söyledi. Daha doğrusu yazmıştı bunu önceden, ben kaçırdım. Yani şimdi oradaki bu üçlü ittifakı, rejim, MHP ve AKP ittifakını görmeyen Mehmet Aydın Çelebi'nin, tam adını söyleyebildim mi bilmiyorum işte, soyadı Çelebi olan Sayın Vekil'in AKP'ye geçmesini anormal tepkiyle karşıladılar. Tamam, yani sistem arızalı. Bakın Fakı Baba istifa etti, milletvekilliğinden de istifa etti. Etik olan bu, olması gereken bu. Ama sistem arızalı. Sistemi değiştirmek lazım aslında. Yani bu yasalarla bu kanunu değiştirmek lazım. İşte istifa eden, partisinden istifa eden vekilin vekillikten de istifa etmesi gerekir diye bir kanun konulsa, bir madde olsa, bir yaptırım olsa bunlar olmaz tabii ki. Ama böyle bir boşluk olunca oradan oraya geçmeler oluyor ve bu da çok etik gözükmüyor haklı olarak. O insanlar tepki gösteriyor. Fakat devlet böyle bir şey değil işte, rejim böyle bir şey değil. Ben de ilk 17-25 Aralık'tan sonra beni yakından tanıyan arkadaşlarım bilirler. Canlı sohbetlerimde, yani birebir arkadaş sohbetlerimde de bu iktidarın tek başına olmadığı, sadece MHP ile de olmadığı, daha başka güçlerin de olduğu, yani ulusalcıların da bir çeşit koalisyon içinde olduğunu söylemişimdir defalarca. Evet, hatta bence yani esasen de ağırlık o tarafta gibi geliyor bana. Şimdi onu bir tarafa geçelim. Altılı masaya gelelim. Biraz önce de yazdım. <laughs> Zavallı demeyeceğim, belki ayıp olur ama hani kaderin cilvesine bak. Kılıçdaroğlu İYİ Parti'yi parlamentoya getirdi, soktu.
Altılı masayı kurdu. Altılı masayı kurdu. Ama şu an bizatihi Meral Akşener tarafından, İYİ Parti tarafından diyelim daha genelleştirerek Cumhurbaşkanlığına sıcak bakılmıyor. Haklıdır, haksızdır demiyorum. Ama böyle bir cilve var. Hayatın cilvesi var. Bu ne olur, nereye gider, nereye evrilir bilmiyorum ama Kılıçdaroğlu da bu konuda çok kararlı gözüküyor. Evet. Reklam sonucu giriyoruz demiş, o önceki mesajmış. Sonucu nereye gider bilmiyorum. Kılıçdaroğlu bu işten vazgeçecek gibi gözükmüyor. Vazgeçmez. Ama hoş da bir tablo çıkmıyor ortaya ve bir sağlıklı anlaşma, sağlıklı bir beraberlik de gözükmüyor. Böyle kaynayan bir kazan gibi adeta. İşte HDP işi bayağı bir bozuyor bir taraftan. Mesela İYİ Parti diyor ki HDP'nin olduğu yerde ben olmam. Şimdi Kılıçdaroğlu ne yapacak? HDP'yi yanına alıp İYİ Parti'yi atsa olmuyor. İYİ Parti'ye onay verse HDP kırılıyor. Böyle iki arada bir derede aslında. Sıkıntılı bir süreç. Orada ciddi ciddi. Lakin siyaset böyle bir şey işte. Yani hele hele bizim gibi ülkelerde, bizim gibi geri bırakılmış ülkelerde, emperyalizmin şu veya bu oranda etkisinin olduğu ve kritik bir süreçten geçiyoruz. Üstelik dünya kritik bir süreçten geçiyor. Böyle bir süreçte bizim ülkemizdeki siyasetin de çok sakin, kendi halinde gitmesini bekleyemeyiz. Ciddi ciddi kırılmalar, sürpriz gelişmeler, ezberimizi bozan gelişmeler yaşanabilir, yaşanacaktır. Öyle gözüküyor. Çok, çok kritik bir seçim. Yani denilebilir ki gerçekten Türkiye'nin içinden geçtiği en büyük seçim, en zor seçim. Nedeni şu, içeride ekonomik kriz var, dışarıda uluslararası kriz var. Dışarıda uluslararası kriz var. Uluslararası kriz de Amerika ve Rusya'nın her alanda, Çin'in tabii her alanda kıyasıya rekabet içinde, hatta savaş içinde olmuş olması. Yani hep söylüyorum, her programda söylüyorum. Ukrayna Savaşı, Rusya-Ukrayna Savaşı değil, Rusya, Çin ve arkadaşlarının o blokun, Batı blokuyla yani Amerika ve arkadaşlarının olduğu blokla çatıştığı bir savaştır.
O savaş Rusya-Ukrayna savaşı değil, Doğu-Batı savaşı adeta. Bu her alana yansıyor. Türkiye'de yansımaması düşünülemez. Netekim Amerika'ya gidip <laughs> biz Ukrayna'nın yanındayız diyen Sayın Kılıçdaroğlu'nun tarafı da Amerika tarafı. Şimdi dolayısıyla bu pencereden bakan bir kesim var. Bu pencereye sıcak bakmayan bir kesim var. CHP içinde de var. Nitekim CHP içinde de başka başka kanatlar var. Mesela hala İmamoğlu'nu isteyenler, hala Mansur Yavaş'ı isteyenler, hatta bir grup var, Sayın Salıcı'nın, Oğuz Kağan Salıcı'nın başını çektiği bir grup var. Yani CHP içi de tam net değil. Türkiye'nin içi de net değil. Dünyada net değil. Her şeyde böyle bir belirsizlik, böyle bir sıkıntılı süreç var. Umarım buradan hani en hayırlısı çıkar diyeyim. Ne diyeyim yani Türkiye için, Türkiye halkı için, dünya için en sağlıklı, en doğru bir sonuç çıkar. Dileğim, temennim o benim sadece. Bizim ölçülerimiz her zaman belli. Biz çağdaşlıktan, bağımsızlıktan, demokrasiden, insan haklarından, emekten yana bir yayın anlayışına sahibiz. Böyle bir duruşumuz var. Ama biz her gerçeği ne olursa olsun sadece gerçeği samimiyetle kamuoyuna aktarmakla mükellefiz. Bizim canımızı yakacak bir şey olsa da biz bütün soğukkanlılığımızla, bütün açık yürekliliğimizle kamuoyunu bilgilendiririz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Valilik bir genelge yayınladı az önce. Bir hafta Gaziantep'te toplantı ve gösteri yürüyüşlerini yasakladı. Öte yandan valiliğin bir başka çalışması var. Yakında biz de yayınlayacağız. Uyuşturucuyla mücadeleye başladı ya da uyuşturucuyla mücadele eden bir kuruluşa destek olmaya başladı. Güzel bir gelişme, önemli bir gelişme. Yani uyuşturucuyla mücadeleye valiliğin de el atması. Bence belediye de el atmalı bu işe. Bence demokratik kitle örgütlerinin tamamı da, sendikalarda, odalar da el atmalı. Eğer bir şeyden kurtulacaksak hep beraber yapmalıyız. El ele yapmalıyız. Bize düşen neyse canla başla baş üstüne. Ama herkes elini taşın altına koymalı ve gerçekten rahatsızsak bazı şeylerden, örneğin uyuşturucudan, örneğin işte kadın cinayetlerinden, ne bileyim örneğin terörden, her neyse. Yani neyden şikayetçiysek hep beraber el ele yapalım. Omuz omuza yapalım. Yani toplumun huzursuz olduğu, rahatsız olduğu, toplumun canını yakan şeylerden hep beraber kurtulalım. Bir yere atmayalım topu. Atsak da çözülmüyor çünkü.
Çözülmediği için hep beraber yapalım. Partiler, sendikalar, demokratik kitle örgütleri, vali, belediye başkanı, odalar, sendik kim varsa kampanyalar şeklinde herkesin el atması gerekiyor. Valiliği bu çalışmasından dolayı kutluyorum mesela. Ve herkesi bu çalışmaya destek vermeye davet ediyorum. Buradan kamuoyu huzurunda destek vermeyeni şikayet ederiz. Kamuya şikayet ederiz. Ülkemizin ve şehrimizin daha sağlıklı olması, daha güzel olması, daha yaşanılabilir yer olması için herkes elinden ne geliyorsa yapmalı. Tabii ki öncülüğünü de mümkünse kamu kuruluşları çekmeli. Bunlar için bir finansman gerekiyorsa kamu kuruluşları yaratmalı. Sivil toplum örgütleri de, demokratik kitle örgütleri de, belediyelerde destek olmalı. Odalar, sendikalarda destek olmalı. Medyada destek olmalı. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler hepinize.